Gel, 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 gel. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olarak kanalımıza destek vermeyi, bildirimleri açmayı ve beğendiğiniz videoları beğenmekten kaçınmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Birkaç gündür arkadaşlar yine video yapamıyorduk. Belki haberlerde, sosyal medyalarda duymuşsunuzdur. Almanya'da kuşlar yukarıya bakıyor. Yukarıda arkadaşlar yine kızıl şahinler cirit atıyor. Evet, nerede kalmıştık? Evet, Almanya'da aşırı derecede arkadaşlar rüzgar, kasırga vardı. Allah'ım zarar görenleri esirgesin, yardımcısı olsun. Çoğu evlerin çatıları uçtu. Çoğu ağaçlar yıkıldı. Bizim burada da hatta hasarlar oldu. Bazı şeyler uçtu, küçük şeyler yıkıldılar. Ama çok şükür öyle büyük bir hasarımız yoktur. Bayağı bir kazalar oldu yollarda arkadaşlar. Tırlar devrildi. Allah yardımcısı olsun herkesin. O yüzden güvercinleri dışarıya bırakamadık. Doğal olarak da sizler için <clears throat> video yapıp sizlerle paylaşamadım arkadaşlar. En son videomuzda da söylemiştim arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu arkadaşlar güvercin mezatları, yani açık artırmalar ve yine insanları kandırmak üzere yapılan hileler, istenmeyen hareketler arkadaşlar. Birçok öğrenci arkadaşımdan, genç arkadaşımdan birebir kontaktayım. Veya bana yorumlarda yazıp ulaşıyorlar. Kandırıldıklarından bu konuya değinmemi rica ettiler. Ben de bunu kendime bir vazife biliyorum. Ve dilimin döndüğü kadar sizlere bir şeyler söylemek, paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle videoya başlamadan, bu konuya girmeden önce arkadaşlar, kastım bütün güvercin alıp satan arkadaşlar değil. Sadece kendini bilmeyen 3-5 kuruşa gönül veren, karakterini hiçe sayıp 5-10 kuruş daha fazla insanların cebinden alabilmek için yapılan hilelere başvuran insanlara arkadaşlar ben işini, emeğini hakkıyla yapan hiçbir esnafa, hiçbir insana kesinlikle sözüm onlara değil. Sadece işini dürüst olarak yapmayan insanlara, bazen istemeden de yanlışlıklar olabiliyor. Bunlara da karşı değilim. Olabilir. Hepimiz insanız. Ama bilerek, istenerek yapılan şeylere orada duracaksın arkadaşlar. Orada ben de karşıyım. Allahu Teala da karşı arkadaşlar. Haram. Kazandığınız helal kazancın içine haramı da katarak diğerlerinin hepsini haram ediyorsunuz. Benden size söylemesi. Evet, konumuza girecek olursak arkadaşlar, mezatlarda dikkat edin arkadaşlar. Ustalar, bilenlere zaten tecrübesi olanlara bir şey demiyorum. Genç arkadaşlarımız, özellikle öğrenciler harçlıklarını biriktiriyorlar. Bir güvercin almak için bu sevdaya gönül vermişler ve maalesef kandırılıyorlar. Birincisi, güvercin alırken hangi ırk, hangi türden olursa olsun kimden aldığınıza dikkat edin. Bilmediğiniz, etmediğiniz, güvenmediğiniz insanlardan ticaret yapmayı kaçının. Ha, bunun anlamı değil ki yabancılar insanlara kandırıyorlar diye. Hayır, tanıdıklar da kandırabiliyor ama genelde güvenilir insanlardan alışveriş yapmaya tercih edin arkadaşlar. Mezatlarda yapılan en büyük hileler, aldatmacalar neler arkadaşlar, sıralayabiliriz. Birincisi, güvercinlerin arkadaşlar gelirken kanatlarının, kuyruklarının, payamlarının temizlenmesi, tıraşlanması. Bunu ne kadar usta olursan ol bazen fark edilmiyor arkadaşlar. Kuşların misal diyelim bir Macar sırtında lekeler var. Bizimkinde olduğu gibi kasıtlı olan bir şey değil ama söyleyelim. Son sahiplendiğimiz Macar'daki arkadaşlar, hatta size de gösterebilirim. Şöyle yakınlaştırayım. Nerede o? Evet. Bakın arkadaşlar, sırtında birkaç tüy leke çıktı. Bu sorun değil arkadaşlar. Ben bunu böyle görsem de yine verdiğim parayı verir, helalından alırdım. Sorun değil ama aldığımızda sırtı tertemizdi. Hiçbir tane leke yoktu. Öyle aldık. Görüyorsunuz. Bize veren arkadaş da yapmamış bunu. Ona veren arkadaşlar. Buna eminim. Yani birincisi bu arkadaşlar. Kuşların sırtlarını temizliyorlar. Kanatlarında soku varsa onları çekiyorlar. Kuyruklarının kenarlarında soku varsa onları çekiyorlar. Veya şekkeli olan misal şama gibi veya güllüler, çarçılılar gibi payamları olan kuşların payamlarını düzeltiyorlar, temizliyorlar.
Her türlü hileye başvuruyorlar arkadaşlar. Birincisi bunlara dikkat etmek lazım. En büyük sorun ise arkadaşlar mezatlarda fiyat konusu arkadaşlar. Fiyatlar mezat yapan insanların çevresi tarafından istenerek veya istenmeyerek o arkadaşların bazen haberi olmadan onlara destek çıkmak amacıyla tanıdıkları, bildikleri fiyatları şişirip yükseltiyorlar arkadaşlar. Bir mezatta dikkat edin. Hangi insan ne kadar parası olursa olsun, durumu ne kadar iyi olursa olsun, satın aldığı güvercin olsun, araba olsun, ev olsun hep uygun almak ister. Bu insanoğlunun fıtratında var. Satan insan da fazlaya satmak ister. Bunlar normal ama bir mezatta, yani açık artırmada arkadaşlar diyelim fiyatlar 10-10, 20-20 giderken birden aşırı şekilde 500'lere, 2000'lere, 3000'lere fırlıyorsa buralarda bir düşünün arkadaşlar. Gel, gel, gel. Bayağı da rüzgarlı arkadaşlar. Normalde bu rüzgar bile ne aslında tehlikeli bunlar için ama 3 gündür dışarıdalar. Hem onların hava alması lazım, hem içeriği temizlemem lazım, hem size video yapmak lazım. O yüzden biraz riziko yapıyoruz. Ama siz benim yaptığım rizikoyu yapmayın. Kuşlarınızı bırakmayın arkadaşlar. Rüzgarlı havada dışarıya. Evet, ne diyordum? Fiyatlar en kötü arkadaşlar, insana zarar verenler. Fiyatları şişiriyorlar ve o anda insanoğlu fark edemiyor bazen. Gaza geliyor veya stres oluyor veya işte egosu normal onu ezeceğim, alacağım hissine kapılıyor ve 10 liralık kuşu 100 liraya alıyor, 100 liralık kuşu 1000 liraya alıyor arkadaşlar. Bir güvercin alacaksanız özellikle genç kardeşlerim, öğrenci kardeşlerim, kendi bütçenize göre kuşunuzu alın. Bir yere gidip de sakın böyle tuzaklara düşmeyin ve bütçenizi aşan ne kadar da güzel olursa olsun, hoşunuza giderse gitsin, böyle şeyleri yapmayın. Ne zaman kendinizi iyi hisseder, bütçeniz uygun olursa daha güzel, daha kaliteli kuşlar alırsınız. Hiç sorun değil. Güzel bitmez. İyi kuş hiçbir zaman eksik olmaz. Devamlı arkası gelir. Yani kendinizi zora sokmayın ve böyle tuzaklara düşmeyin. Sonra o güvercinin fiyatını şişiren arkadaşlar eğer onlarda kalırlarsa Alıyorlar. Zaten fiyatını ödemiyorlar. Bir hafta sonra bir bakıyorsun aynı kuş 2 hafta sonra ayağındaki takım değiştirilmiş. Tekrar mezatta veya bir sonraki haftada hiç takımını da değiştirmiyorlar. Bazen bahane de şu hazır, alıcısı gelmediğinden dolayı tekrar kuşumuz mezata çıkmıştır. Ben şimdi bunu arkadaşlar, güvercin alıp satan arkadaşlar belki hepsi bana düşman olacaktır, cephe alacaktır ama bunlar benim çok gördüğüm, tecrübe ettiğim şeyler. Hepsini demiyorum. Bu işi helalinden yapan çok insanlar var. Onların da emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Ama böyle şeyleri de yapan çok insanlara şahit oluyorum. O yüzden de bunu kendime görev edindim. Arkadaşları, genç arkadaşları, öğrencileri uyarma uyarmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani kendimi öyle hissediyorum daha doğrusu. Bunu kendime görev biçtim. Çünkü yazık, ne umutlarla bir güvercin alıyorlar. Kandırılınca da hevesleri kırılıyor. Hayatta yani biz insanlara güzel şeyler öğretelim, örnek olalım diyoruz. Ama kötüler de oluyor. Yani sadece bu mezatlarda olmuyor arkadaşlar. Güvercin satan, sahiplendiren normal insanlar da yapıyorlar bunu. Tanımadık birisi geliyor. O anda kuyruğunda bir sokusu var, iki sokusu var. Çekiyorlar. Sağında solunu temizliyorlar. O anda kimse fark edemiyor. Ben de fark edemem arkadaşlar. Bu gerçek yani. Sonra götürüyorsun evde bakıyorsun istediğin, aldığın, sahiplendiğin kuş değil. Bozuk bozuk şeyleri çıkıyor. Dişi erkek diyorlar. Erkeğe dişi diyorlar arkadaşlar. Yani bilerek yapıyorlar. Bazen bilmeyerek olabiliyor. Onlara zaten bir şey demiyoruz. Yani 3-5 kuruşa tenezzül eden arkadaşlar gerçekten de hiç yakışmayan, kuşçuluğun adını kötüleyen, lekeleyen hareketler bunlar. Yani 5 kuruşla 10 kuruşla ne sen zengin olursun ne de o sana yanılıp veren arkadaş fakir olacaktır. Dürüstlük her zaman kazanır. Başka bir örnek verirsek arkadaşlar, misal şu bizim en son herkesin de beğendiği sarı alacağımız arkadaşlar. Bakın çöp toplamaya başladı. Çift oldu. <laughs> Dişi arkadaşlar. Biz bunu erkek diye sahiplendik. Ayağına da takım var. Geldiğinde kırmızı takım vardı. Kirlenmişti. Ben hatta yeşil taktım. Bir ihtimal belki erkek diye düşünüyordum ama dişi görüyorsunuz. Herkese çit oluyor. Zaten yumurta için yuva yapmaya başladı. Yani sahip olduğumuz arkadaşlar fiyat da çok komik bir rakam. Yani söylesem gülersiniz. Ama bu kuşun arkadaş bilmiyordu. Erkek zannedip insanlara satışa sunmuştu. Eğer dişi olduğunu bilseydi zaten bu boyda dişi erkekten 3-5 kat daha pahalı arkadaşlar. Yani daha da pahalıydı. Bizim şansımıza dişi çıktı. Sorun değil. Bu da bizim şansımızmış. Yani istenmeyen hatalar da olabiliyor arkadaşlar. İstenmeyerek yapılan hatalar da var. Bunlara bir şey demiyoruz zaten. Ama bilerek, istenerek insanları kandıran insanlar hiçbir zaman kazanamazlar. En iyi reklam ağız reklamıdır arkadaşlar. İyi de olsa kötü de olsa dilden dile dolaşır ve devam eder. Çenemiz düştü arkadaşlar. Yine ben bu yakışıkları içeriye almak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra biraz da uçanları bırakacağım. Ve orada kara gümüş kuyruğun kanadını arkadaşlar çözdüm. 2 gündür kümesin içinde serbest. Kuyrukları çok kötüydü de yoldum. Bir bırakalım bakalım uçacak mı? Çatıya çıkıp inecek mi? Bir de onlarla devam edip videomuzu kapatalım. Maalesef böyle kapalı havalarda, kötü havalarda ancak yapabileceğimiz videolar bu şekilde olabiliyor. Umarım sizleri sıkmıyorumdur. Bir ara verelim arkadaşlar videomuza. Evet abiler, ustalar, sizin de gördüğünüz gibi uçanlarımızı çıkardım ama yarısı uçtu. Rüzgar alıp götürüyor arkadaşlar. Zorla geldiler. Sizlere hepsini videoda yansıtamadım. Dışarısı çok aşırı rüzgarlı. Eğer bu rüzgarda çok kalırlarsa hepsi de genç kuş. Hemen hasta olurlar arkadaşlar. O yüzden tekrar içeriye aldım.
Yemlerini yesinler. Burada biraz akşama kadar kafasına göre dışarıda salmada takılsınlar. Böyle neşelerini alsınlar. Yapacak bir şey yok. Dışarıda kalıp hasta olmaktansa, yırtıcılara yem olmaktansa maalesef kümesin içinde seyredeceğiz, seveceğiz, sabredeceğiz. Hem bizler hem onlar. Her istediğimiz her zaman olmuyor. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi özellikle büyük ustalar gençlerimizi, bu işe yeni gönül veren arkadaşlarımızı bilmiyor diye, anlamıyor, yeni tecrübesi yok diye onları kandırmayalım. 3-5 kuruşa tenezzül etmeyelim. Onları da bu sevdadan soğutmayalım. Onlara iyilikle, güzellikle davranıp eksiklerini tatlı dille öğretelim. Ve kesinlikle ister bilsin ister bilmesin kimseyi kandırmamaya bakın arkadaşlar. Helalinden ekmeğinizi kazanmaya çalışın lütfen. Şu an konumuz güvercin. Bu bütün konular için geçerli ama biz güvercin üzerine konuşuyoruz. Lütfen 3-5 kuruş için tekrarlıyorum devamlı kendim ama kuşların kanatlarını çekip, yok kuyruklarını çekip, yok lekeli olan yerlerini temizleyip kimseyi kandırmayın. Ne kendinizi ne de başka birini kandırın arkadaşlar. Neyse söyleyin. Dişi ise dişi, erkekse erkek. Bilmiyorsanız olabilir. Bazen bilmiyorsunuz. İnsanoğludur, çıkaramıyoruz. Emin olamıyoruz. Bilemiyorum, emin değilim deyin ki karşı tarafta bunu bilerek alsın. Erkek de çıkarsa, dişi de çıkarsa ne size kırılsın ne kendi üzülsün. Yani şansıma deyip razı olsun ve size bir daha dönsün arkadaşlar. Yani bu işi bir kere değil, devamlı yapmak istiyorsanız dürüst olmanızı tavsiye ederim herkese. Genç kardeşlerimiz, sizlere de söylüyorum. Güvercin her şeyin değil. İlk önce okullarınızı okuyun. Mesleğinizi yapın. İyi kuşu her zaman alıp besleyebilirsiniz. Ve bütçenizi aşacak kuşları almak için kendinizi zorlamayın. Daha iyisini, daha güzelini Rabbim isterse bozuk olan kuşlardan da size nasip eder. Her zaman söylüyorum, ille pahalı olacak. Pahalı aldığınız kuşlardan çok güzel, çok değerli yavrular gelmez. Ucuz fiyatlara aldığınız kuşlardan da Kısmet olursa güzel yavrular gelir. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde yarışmıyoruz arkadaşlar. Bunu işi hobisine yapıyoruz hepimiz, genelimiz, çoğumuz. O yüzden yani kendinizi zorlamaya gerek yok. Dediğim gibi mezatlardan kuş alırken arkadaşlar videomuzu kapatmadan önce tekrar söylüyorum. Dikkatli olun. Herkes yapıyordur demiyorum ama yapanlar var. O yüzden fiyat şişirmeleri veya söylenilen her söze kulak asmayın. Kuşların alttan videosunu çekiyorlar, büyük gösteriyorlar. Daha önce de bahsettim. Kimse bir atasözü vardır. Yoğurdunu ekşi demez arkadaşlar. Satarken böyle güzel, öyle güzel, eşi yoktur, bulunmaz, bir daha gelmez. Böyle kelimeler tabii ki onlar da ekmeğini kazanmak istiyorlar ama yani her duyduğunuza, her gördüğünüze inanmayın arkadaşlar. Dikkatli olun. Ben istiyorum ki kimse zarar görmesin. Ne alan ne veren. Nacizade sadece kendimce uyarmak istedim ve bu konuya değinmek istedim. Çünkü çok arkadaşımız büyük usta oldukları halde de kuş sahiplenmişler ve istedikleri gibi çıkmamış. Genç arkadaşlarımızda da böyle. Bizde de olabiliyor. Yani bir günümüzü de bu konuya ayırma gerektiğini düşündüm. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm Müslüman aleminin cuması mübarek olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın arkadaşlar.